Evet efendim, Türkiye'nin doktorları iş başında. Şimdi Neslihan Üstün Yüksel hocamızın kliniğinde yaptığı çalışmaları izleyeceğiz. Ancak öncelikli olarak Neslihan Hocam, siz e, vaka uygulamalarında vakalarınızı e, masaya yatırdığınız zaman çok metodolojik gidiyorsunuz. E, bu konuda doktora da e, tez hazırlığındasınız. Evet. Çok özel bir çalışmalar da yapıyorsunuz. Biliyorum, yurt dışındaki e, akademik çalışmanızı biliyorum. E, bu olguyu bize e, yurt dışında sunduğunuz e, biçimde anlatır mısınız? Olgunun özellikleri neler, tedavi planlarınız neler? E, biz hekimlerin nasıl çalıştığını ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimize gösterelim bakalım. Evet.
Tabii ki hocam. Ee, Sevilay Hanım, e, olgumuz kırk sekiz yaşında, e, aslında sağlık sektöründe çalışan, yoğun pandemi dönemi boyunca yıpranmış, e, poliklinik sekreterya hizmetlerini takip eden, yoğun şekilde çalışan bir hemşire hanımımız. Tabii ki bu yoğunluğun içerisinde de hem e, iş yoğunluğu hem de kendine vakit ayıramamasından dolayı yüzünde çökmeler vardı. Cilt kalitesinde bozulmalar vardı. Göz çevresinde morluk şikayetleri, kararmalar, sarkmalar vardı. E, mimik çizgilerinde e, derin e, oluşumlar vardı. Bunlarla bize başvurdu. Tabii ki biz bu vakayı incelerken bir bütünsel yaklaşım yapıyoruz. E, yüzü üç bölgeye bölüyoruz. Alın bölgesi, alın bölgesi ile e, dudak arasındaki bölge ve dudakla çene arasındaki bölgeyi değerlendirmemiz gerekiyor. E, bu üç bölgeye ayırdığımız zaman yüzü yukarıdan başlayarak aşağıya doğru işlemlerimizi tasarlıyoruz.
Merakla bekliyoruz. Şimdi hep birlikte izleyelim o zaman bakalım gördüğümüz bu uygulamaların, e, ektiğimiz bu tohumlar nasıl çiçek açmış.
Evet hocam, izleyelim. <laughs>
Şimdi hep birlikte izleyelim bakalım Neslihan Hocam.
Evet hocam.
Hadi bakalım izliyoruz.
Merhabalar, ismim Sevilay Sarı, kırk sekiz yaşındayım. Bir kamu kuruluşunda otuz yıllık hemşire olarak çalışmaktayım. Bu yaşadığımız pandemi süreci herkesi yıprattığı gibi en çok da sağlıkçıları, bizleri yıprattı. Duygusal olarak da çok yıprandık. Bu dönemde cildimizin solduğunu, gözaltı morluklarımız oluştu. Yüzümüzde sarkmalar oldu, cildimiz rengini kaybetti. Üst üste maske takmamızdan dolayı göz altındaki morluklar biraz daha belirgin hale geldi. Artık pandeminin yavaş yavaş uzaklaşmasından dolayı ben de kendimi eski günlere dönmek, rengimin tekrar canlanmasını, o mutlu, huzurlu yaşadığımız günlere dönmek için kendimi Türkiye'nin doktorlarına emanet ediyorum.
Sevilay Hanım şu andaki hastamız bize aynaya baktığı zaman rahatsız olduğu konuları söyleyerek kliniğimize başvurdu. Sevilay Hanım hemşire, yoğun çalışıyor. Pandemi dönemini zorlu şekilde atlattı ve aynaya baktığı zaman kendisi göz altlarının çöküklüklerinden bahsetti. Cilt kalitesinin bozulmasından bahsetti ve dedi ki beni en çok boynum rahatsız ediyor dedi. Tabii bunların değerlendirmesini yaptık. Bütünsel olarak hastamıza bir yaklaşım planladık. Nedir bizim bütünselde baktığımız? Hastanın saçlı deriden kaşlara kadar olan alanı bir bölü üçlük üst bölüm. Kaşlardan burun hizasına kadar olan o alan diğer bir bölü üçlük bölüm ve burun ucundan çene ucuna kadar olan alanda diğer alanlarımızdır. Bunları tasarlarken bunların birbirine orantılaması çok önemlidir. Hastanın canlı bir bakışa kavuşması için göz çevresindeki kırışıklıkların giderilmesi, göz kapaklarındaki koyu halkaların ve göz altındaki koyu halkaların çöküklüklerin giderilmesi gerekir. Bunun için nasıl bir planlama yapacağız? Olmazsa olmazımız botulinum toksin uygulamasıdır. Botulinum toksin uygulaması ile burnun üzerindeki alanı parlatacağız, ışıldatacağız, dolaşımını ayarlayacağız ve mimiklere bağlı oluşan kırışıklıkları gidereceğiz. Biz göz çevresi planlaması yaparak, Milano Matrix S'i kullanarak göze ait elastikiyet kaybını, gözün dokusunun altının çökmesini gidereceğiz. Bir miktar perioküler bir dolgu yaparak da göz çevresinin canlı dinamik bakışına yeniden kavuşacağız. Elmacık ucu bizim için yüzümüzü aşağı sarkmasına neden olan en önemli yerdir. Elmacık ucuna şakak bölgesiyle birlikte bir dolgu, tasarım dolgu e, uygulaması yaptığımız zaman yüzün yukarı doğru kalktığını göreceğiz. Aynı zamanda bu dolgu ile nazolabial bölge alanı da son derece dolmuş ve yukarı doğru kalkmış olacağız. Tabii birazcık hastamızda ciltteki çöküklüğe bağlı burada bir çizgimiz var. Bunu da dolgu uygulamasıyla gidereceğiz. Bizim hastamızın yaşını tahmin ettiğimiz en önemli yer boyun ve eller. Yüzümüze bir şekilde herkes bir uygulama yaptırıyor ama yüzümüzdeki bu freşliğin yanında boynumuz ve elimiz bizim yaşımızı ele veriyor.
Boyundaki elastikiyet kaybını gidermek için Milanomatrix aşısı ile bu bölgenin yeniden sıkı bir hal almasını ve yukarı doğru kalkmasını isteyeceğiz. Jawline bölgesi, çene kemiği hattı, kadınları daha feminen gösteren, erkekleri daha maskülen gösteren önemli bir yerdir ve bu alanın tedavi olması, bu bulldog görüntüsünün ortadan kalkması bizi olduğundan daha genç ve sağlıklı yaşanmamızı sağlar. Tabii Sevilay Hanım'a barkod çizgileri için minik bir dudak dolgusu uygulayacağız. Dudak dolgusunda e, karar çok önemlidir. Hastanın kendini olduğundan farklı görmemesi gerekir. Doğal olması gerekir. Aslında bakıldığı zaman çevresinden "Aa sen dudak dolgusu yaptırmışsın" denmemesi gerekir. Doğal, eski, pembe, nemli haline, daha genç yaşlarındaki haline kavuşması gerekir. Buradaki oran çok önemlidir. Tabii Sevilay Hanım da e, doğal bir dudak dolgusu yaparak yüzümüze orantılayacağız. E, enjeksiyonlarımızda cildin kalitesini artıracağız ve lifting yapacağız. Hazırsak başlayalım Sevilay Hanım.
Hazırız.
Hadi başlayalım. Sevilay Hanımcığım, kötü bakabilir miyiz? Kaşlarımızı çatalım. Allah. Kaldıralım yukarı doğru kaşlarımızı. Evet, gülelim. Gülmemizi görelim. Daha canlı gülebiliriz Sevilay Hanım. Evet. Botoks uygulaması için yaptık. Nazolabial bölgeyi dolduracağız. Evet, göz altımızdaki çukurluğu gidereceğiz. Göz kapaklarına enjeksiyonlar yapacağız. Çene hattımız bizim için çok önemli. Jawline hattını belirginleştirip çene ucundan hafif bir minik dolgu yapacağız. Ve ıslık çalar gibi yapar mıyız? Evet. Barkod çizgilerimiz ve ağız kenarı düşüklüklerimiz bizim için son derece önemli. Tabii boynumuzdaki bu kolye çizgileri, bunları ortadan kaldırmamız gerekiyor ve yüzümüzü yukarı doğru lift etmemiz gerekiyor. Şakak bölgesinde hafif bir çöküklük var Sevilay Hanımcığım. Bunları gidermek için bu bölgeye elmacık ucuyla birlikte bir dolgu planlaması da yapacağız. Hadi başlayalım. Evet, öncelikle botulinum toksin uygulamasıyla başlayalım. Evet.
Göz kenarındaki kırışıklıkları gidermek için mimik çizgilerine bir uygulama yaptık. Hafif kaş ucunu yukarı doğru kaldırıyoruz. Evet, şimdi dolgu uygulaması için dolgumuzu alalım. Evet, şimdi şakak bölgesine bir tasarlama yapıyoruz. Evet, kaldıralım. Nazolabial bölge için bir iğne alayım. Milano Matrix aşısını alayım. Evet, göz kapaklarımız bizim için önemli. Bu alanı da enjeksiyon yaparak şeyini sağlayalım, tedavisini. Jawline hattımızı daha belirgin hale getirmek için gençlik aşısı uygulamamızı yapıyoruz. Evet, diğer aşımızı alalım. Milano Matrix aşımızı. Evet, şimdi amacımız cildimizin kalitesini artırmak, esnekliğini sağlamak, yeniden kazandırmak, canlı bebek derisi yani kolajen elastinden e, zengin bir doku oluşturmak. Bunu yapmak amacıyla da bu hattımızı yukarı doğru çekiyoruz. Şimdi boynumuza başlayacağız. Evet. Gıdımızı şöyle aşağı doğru alabilir miyiz? Burada bir hattımız var. Bu hattımız gıdı hattı. Hastamızı olduğundan yaşlı ve toplu gösterir. Ee, bunu gidermek için bir cihaz yardımıyla e, gıdı lipoliz yapacağız. Bunu ortadan kaldıracağız. Bir miktar çene ucu dolgusuyla da işlemimizi tamamlamış olacağız. Tabii nefes alan sağlıklı bir cilt bizim için çok önemli. Nefes alması demek dolaşımın yüksek olması demektir. Bir medikal cilt bakımı, daha sonra cilt kalitesini artırıcı altın iğne radyo frekans uygulayarak işlemimize son vereceğiz. Bugünlük uygulamalarımızı tamamladık. Neler yaptık hastamıza? Botulinum toksin uygulaması yaptık. Göz çevresi perioküler bir dolgu yaptık. Göz kalitesini artırmak için Milano Matrix aşısı yaptık. Yüzümüzün e, tasarlanması için tasarım dolgularla nazolabial dolgu, elmacık ucu ve e, temporal bölge şakak dolgusu yaptık. Çene ucunu belirginleştirdik, çene ucu tasarımı yaptık. Aynı şekilde boyunun e, kalitesini artırmak için de Milano Matrix aşısı uygulaması yaptık. E, tabii finalde Daha hastamıza bugünlük işlemlerimiz bitti. Dolgularımızı tamamladıktan sonra güzel bir dudak dolgusuyla da hastamızın son halini göreceğiz. Hastamızın medikal estetik işlemlerini tamamladık ve altın iğne radyo frekans yöntemiyle hem boyundaki kolye çizgilerinden kurtulacağız hem de yüzümüzü yukarı doğru lift edeceğiz. Evet, altın iğne radyo frekans işlemimizi tamamladık. Kısa sürede işlemimiz bitmektedir ve hastamızı diğer işlem için hazırlıyoruz şu anda. Beklenen an geldi. T V sekiz kameraları, Türkiye'nin doktorları Antalya'da. Yine güzel bir vaka sonucumuz var. Onları sizlerle paylaşmak istiyoruz. Sevilay Hanım, neler hissediyoruz, anlatır mısınız?
Bugün çok heyecanlıydım sonuçları göreceğim için. Görünce çok mutlu oldum. Gerçekten böyle bir şeye çok ihtiyacımız varmış. Doktorum Neslihan Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Kendimi Türkiye'nin doktorlarına emanet ediyorum.
Sevilay Hanım'ın da görüldüğü gibi sonuçları son derece başarılı. Kendisine ufak dokunuşlar yaparak yıllara meydan okumasını sağladık. Yaşımızı geri aldık. Tabii ki tedavilerin etkisi daha devam edecek. üç ay sonra Sevilay Hanım daha genç, sağlıklı yaş almış olacak. Türkiye'nin doktorları yaparsa en iyisini yapar. Sağlıklı günler dilerim.
Evet, gerçekten anlattığın kadar e, çok şey yapılmış ve birçok katmanda e, iyileşmeler görülmüş Neslihan Hocam. Burada e, izleyicilerimize de anlatmak açısından sormak istiyorum. E, planlamamız neydi ve nasıl yaptık?
Bizim yaşla birlikte azalanı yerine koymak ve kişinin anatomik özelliklerine uygun bir dudak dolgusu yapmamız gerekiyordu. Çünkü hastamızın da aynada kendinde gördüğü bir yüz şekli var. Bu yüz şeklini değiştirdiğimiz zaman, hele ki orta yaşlarda bunu değiştirdiğimiz zaman hastada çok büyük sıkıntı yaşıyoruz. Görselinde farklılık görmek hastayı rahatsız ediyor hocam. Siz de çok iyi biliyorsunuz. O yüzden bu hastada Bu yerinden gitmiş kolajen elastini tetiklemek, dudaktaki volümü bir miktar artırmak için çapraz bağlı bir tasarım dolgusu kullanmayı tercih ettik. Bu dudağın renklenmesini de sağladı. Dudak üzerindeki kırışıklıkların da ortadan kalkmasını sağladı. Tabii yaş itibariyle biraz da dudağın üzerinde barkod çizgileri vardı. Onların da ortadan kalkmasını sağladı. Medikal estetik işlemlerinin zaten en güzel yanı hastanın yüz şeklini daha genç olduğu yaşlardaki daha hacimlenmiş ama farklı bir kişi oluşturmamak asıl amacımızdı. Daha eski yaşlarına sağlıkla kavuşturalım, yaşının iyisi olsun ama Sevil Hanım'dan da başka bir insan görseli oluşturmak istemiyorduk. Bu amaçla işlemlerimizi yaptık. Tabii çekimlerimizi tamamladık. Daha hastamızın işlem sonuçları devam edecek. Mesela gelecek ay gördüğümüzde hastamız daha genç olacak.
Dokuları zenginleştirdiniz çünkü.
Medikal estetiğin evet en önemli e, artısı da budur. Bir sonraki ay daha genç ve derli toplu bir hastaya kavuşmuş olacağız. Çünkü verdiğimiz ürünler daha dokularda çalışacak ve tamir olayını başlattığı için de son derece güzel sonuçlar elde etmemiz, devamlılığı sağlanmış olacak hocam.